Ben Büşra Nur Çilingir. iki bin yirmi iki yılında Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Gelişimimi sürdürmek için yüksek lisans eğitimime devam ediyorum. Ford Otosan'daki yolculuğuma araç operasyonları kaynak tesis takım üyesi olarak başladım. Şu anda M P N L çatısı altında sözleşme yönetimi ekibinde parça ihracat operasyonunun bütçe ve depo yönetim süreçlerini ilerletiyorum. Yaklaşık iki yıldır Ford Otosan'dayım. Ford Otosan'ın sunduğu rotasyon imkanı çalışanların kendini geliştirmesi için büyük bir fırsat. Daha önce üretim operasyonlarında çalışırken şimdi bütçe ve depo yönetimi gibi farklı dinamikleri içeren bir alanda çalışıyorum. Bu değişim şirketin farklı bölümlerini birbirini nasıl etkilediğini anlamama yardımcı oldu ve iş süreçlerine daha bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşmamı sağladı. Bu imkan yalnızca benim değil, Ford Otosan'ın da kariyer gelişimini ne kadar önemsediğini bana gösterdi. Bu süreç esneklik kazanarak farklı iş süreçlerine adapte olma yeteneğimi geliştirdi. Aynı zamanda yeni bir alanda uzmanlık edinmek, problem çözme becerilerimi ve stratejik düşünme yetimi geliştirdi. Farklı ekiplerle çalışarak iletişim becerilerimi geliştirdim. Rotasyon süreci kariyer hedeflerimi daha net bir şekilde belirlememe yardımcı oldu. Farklı birimlerle çalışarak ilgi alanlarımı ve güçlü yönlerimi daha iyi keşfettim. Ford Otosan'daki kariyerime geniş bir perspektiften bakmamı sağladı ve gelecekte daha geniş sorumluluklar alabileceğimi bana gösterdi. Süreç içinde edindiğim bilgi ve deneyimler hem kişisel gelişimime hem de Ford Otosan'a olan faydaya önemli bir değer kattı.